Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Dogecoin bulut madencilik platformu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz şu sıralar Dogecoin sitesi gelmiyordu ve Dogecoin artışından sonra bir site çıktı. Çok güzel bir proje. Gerçekten şu anda iyi reklam bütçeleri olduğunu görüyoruz. Güzel reklamlar veriyorlar ve yine monitörlere çok güzel bir şekilde sistemin reklamları düştü. Bunun da tekrardan sizlere bilgisini vereyim dostlar. Şimdi öncelikle sisteme nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Ardından sisteme girip 2200 liralık yatırım yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere şu anda 2200 liralık Dogecoin'im var. 895 Dogecoin. Biliyorsunuz Dogecoin arttı ve benim elimde de Dogecoin'ler vardı ve şu anda bir miktarını yatırım olarak bu sistem için kullanacağım. Şimdi dilerseniz öncelikle kayıt olmayı göstereyim. Buradan register kısmına basıyorsunuz. Kullanıcı adınız, buraya soyadınız, e-mailiniz, ardından şifrenizi giriyorsunuz. Şuraya hemen şifremi gireceğim. Tekrardan şifrenizi yazıp ben robot değilimi seçip register dediğinizde kaydınızı açmış oluyorsunuz. Ayrıca kendi hesabınızı DOGEHERE Bot isimli bu bota bağlarsanız işte yatırım bildirimleri, çekim bildirimlerini de rahatlıkla alabilirsiniz. Çok eskiden bir Only Cryptos uygulaması vardı. Aynı ona benzer bir şekilde yapmışlar. Şimdi burada DOGEHERE Bot diyor. Buna basıyoruz. Ardından send message diyoruz ve direkt bize Telegram açılıyor. Başlat dedim. Burada bize bir kod verdi. Bu kodu kopyaladık. Artık Telegram'ı kapatabiliriz. Şöyle kapattık. Geldim buraya yapıştırdım. Send dedim. Ve şu anda sistem içerisine kaydımızı yaptık. Geleceğim hemen e-mailimi yazacağım. Sonrasında şifremi yazacağım. Yanlış yazdım bir saniye. Ben robot değilim dedim. Login dedim ve kendi hesabıma başarıyla giriş yapmış olacağım ama tabii bir hemen bota bildirim geldi. Hemen o kodu gireceğim buraya. Şöyle geldim. Telefondan şu anda giriş yapıyorum. O yüzden siz göremiyorsunuz. Evet, kodumuz gelmiş. Telegram üzerinden kod geliyor. Send dedim ve direkt hesabımıza giriş yapmış olduk dostlar. Şimdi sisteme ilk giriş yaptığımızda bizleri bu şekilde bir dashboard kısmı karşılıyor. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor dostlar. Sistemin uygulaması da var. Bakın buradaki kısma bastığınızda Google Play üzerinden DOGEHERE uygulamasını indirebiliyorsunuz. Zaten sistem yeni ve bugün de yine DOGEHERE ile alakalı bir uygulama çıkartmışlar. Aynı gün içerisinde DOGEHERE isimli bu görmüş olduğunuz Google Play üzerinden indirilebilen uygulamasını koymuşlar Google Play'e. Yani dilerseniz telefon üzerinden mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Dilerseniz site içerisinden kullanabilirsiniz. Yatırım nasıl yapılıyor hemen ondan bahsedeyim. Burada zaten Dogecoin Deposit Wallet diye kısım var. Burada vermiş olduğu cüzdan adresini Dogecoin atabiliyoruz. Minimum 100 Dogecoin atıldığından bahsediyor. Burada işte mining power hesaplaması yapabiliyoruz. Mesela işte kaç mining power yatırdığımızda kaç Dogecoin kazanıyoruz günlük, ondan bahsediyor. Mesela diyelim burada işte biz kaç diyelim. Mesela şuradan hemen hesaplamamızı yapalım. Gelelim buradan.
İşte 1500 Dogecoin yatıracağız diyelim. 1500 Dogecoin şu anda bize günlük olarak 30 Dogecoin kazandırıyormuş. Onun dışında dostlar hemen şöyle göstereyim. Bakın benim mesela 2150'ye yakın. 2150'ye yakın Dogecoin yatırdığımda günlük olarak 43 Dogecoin kazanacağım. Ve minimum çekim miktarına da bakalım. Hemen withdraw kısmına geldim. Burada görmüş olduğunuz üzere minimum çekim tutarının 50 Dogecoin olduğunu söylüyor. Şu anda çekilebilir bakiyem 0.002. Burada da kendi kazım gücümü görüyorum. Sistem içerisine kayıt olduğunuzda bedava size kazım gücü veriyor. Bu kazım gücüyle de buradan günlük olarak bedava Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Şu anda bize vermiş olduğu referans kazım gücüyle görmüş olduğunuz üzere 0.45 Dogecoin kazanıyorum günlük. Bu da aylık 13 Dogecoin'e tekabül ediyor. Tüm paketler 6 aylık. Burada ayrıca Dogecoin'in 24 saatlik grafiğini ve paritesini görebiliyorsunuz. İşte ne kadar düşmüş, ne kadar artmış görebiliyorsunuz. Yani bu ay içinde 2 kat yapmış görmüş olduğunuz üzere. Bu haftada %81'lik bir artış olmuş. Onun dışında dediğim gibi buradan sayıcı arttırarak hangi yatırımda ne kadarlık bir gelir elde ediyorsunuz buradan hesaplamasını rahatlıkla yapabilirsiniz dostlar. Burada da dostlar kaç Dogecoin aralığında yatırım yaptığımızda ne kadar bonus verdiğinden bahsetmiş. 1000 Dogecoin ile 3000 Dogecoin arasında %1, 3000 üzerine %2, 5000 üzerine %3, 10.000 üzeri %5, 15.000 üzeri %7, 20.000 üzerine %10, 30.000 üzerine %15 ve 50.000 üzeri yatırım yaparsanız da %20'ye kadar bonus kazanabiliyorsunuz. Burada da yatırmış olduğumuz Dogecoin miktarını görebiliyoruz. Totalde çektiğimiz miktar, işte kazdığımız miktar, totaldeki kazım gücümüz MH cinsinden. Ayrıca referans kazım gücümüz de ne kadar geldiğini buradan görebiliyoruz. Burada herhangi bir şekilde nakit olayı yok. Referansınız yatırım yaptığında kazım gücü olarak ekleniyor. Aynı DogeXRed sistemine benziyor zaten. Biliyorsunuz DogeXRed sistemi zamanında 4-5 ay bizlere güzel bir şekilde ödeme yapmıştı ve bu sistem de aynı DogeXRed'e benziyor. Hani tasarım olarak benzemiyor fakat işleyiş olarak tamamen neredeyse aynı. Hatta DogeXRed'in adminleri bile yapmış olabilir bu sistemi ki umarım öyledir. Çünkü DogeXRed'in daha önceki sistemleri de yine aynı şekilde DogeXRed'de olduğu gibi 2-3 ay gitmişti en az ve bize güzel kazançlar elde ettirmişti. Zaten sistem içerisinde 1-1,5 ay içerisinde amorti yapıyorsunuz. Sonrasında geri kalan günler kar çekimi yapıyorsunuz. Hatta 1,5 ay falan değil, 32-33 gün olması lazım sistem içerisinde yatırımınızı amorti etme süreniz, bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz de fazla uzatmadan artık sistem içerisinde yatırımımızı yapalım. Dediğim gibi burada ana sayfada vermiş olduğu Dogecoin Deposit Wallet'ını kopyalıyorsunuz. Bu vermiş olduğu cüzdan adresini kopyaladıktan sonra cüzdanınıza gelip Dogecoin yatıracaksınız. Alıcı adresine bunu giriyoruz. Paribu üzerinden ben çekiyorum. Binance üzerinde de aynı, farklı borsalarda da aynı, bilginiz olsun. Çekim miktarı en az 6 Dogecoin. Çekmek istediğimiz miktara göre burada görmüş olduğunuz üzere 5 Dogecoin'de işlem ücreti tahsil ediyor. Buna göre yatırımınızı yapın. Şöyle geldim. Şu an 890 Dogecoin yatıracağım. 5 Dogecoin'de fee ücreti alacak. Dogecoin çek diyorum ve hemen cep telefonuma gelecek kodu bekliyorum şu an. Cep telefonuma kod geldikten sonra zaten direkt buraya gireceğim. Ardından mail kodunu da girdikten sonra çekim talebimiz alınacak. Evet, şu anda kod geldi. Buraya geldim. Kodu girdim. Hemen mailime geliyorum. Şöyle.
Tekrardan mailime döndüm. Aynen. Mailime de kod geldi. Hemen mailime gelen kodu da gireceğim şimdi. Bir saniye hemen giriyorum. Evet. 735 234. E-mailime gelen kodu da girdim ve şu anda çekim talebimizin alındığını Paribu söyledi. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Sizlere daha fazla süre uzatmamak için biliyorum. Kısa videoları seviyorsunuz, uzun videoları atlıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi artık daha kısa videolar çekmeye karar verdim. Videoyu durduruyorum. Yatırım geçince tekrardan karşınızdayım. Dostlar tekrardan karşınızdayım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere yatırma işlemimiz onaylandı ve sistem içerisine yansıdı. Buradan da kanıtını göstermek istedim. 895 Dogecoin az önce yatırmış olduğumuz adrese geçmiş. Burada da transaction ID'si vesaire de duruyor. Artık Paribu'yu kapatabiliriz. Şimdi sisteme girdiğimizde de burada görmüş olduğunuz üzere mining power'ımız 247 MH'e çıkmış. Ve burada da yatırdığımız tutar 890 Dogecoin olarak gözüküyor. Burada da işte şu anda kazdığımız Dogecoin miktarını görüyoruz. Şöyle yenilediğimizde burası tabii ki artıyor. Onun dışında şu andaki statlarımla ben günlük olarak 18 Dogecoin kazanacağım. Haftalık olarak 128, aylık olarak da 550 Dogecoin kazanacağım dostlar. Burada da zaten o şekilde bir kısım mevcuttu. 2150 Doge civarı mesela yatırım yaptığınızda burada varsayıyorum. Bu şekilde 38 Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Buradaki yatırım tutarları bu şekilde. 890 yatırdığınızda günlük olarak 18 Dogecoin kazanıyorsunuz dostlar. Tekrardan bilgilendirmesini yapmış olayım. Dostlar bu arada yanlış bilgilendirmem için kusura bakmayın. Burada şu anda görünce dank etti kafam. Bir ayda 550 Dogecoin kazanıyoruz. 890 Dogecoin yatırmıştık. Yani bu da demek oluyor ki 1,5 ay içerisinde amorti yapmış oluyorsunuz. Yani Dogex Red 33 günde amortiliyordu. Bu daha uzun ömürlü gidebilir belki. Sistem bunun bize sinyallerini veriyor. Tabii ki ben şu anda böyle dedim diye illa sistem 3 ay, 4 ay, 5 ay gidecek diye bir şey yok. Sistem yarın da kapanabilir. Bu hiç belli olmuyor. Fakat genellikle böyle uzun vadeli olarak verilen sistemler uzun ömürlü olabiliyor. Yani uzun ömürden kastım ne kadar? 2-3 ay mesela. Hani 1,5 ayda amorti yapıyoruz. 2 ay gitse yine %50 kar. 3 ay gitse zaten direkt 2x 3x oluyor paramız. O yüzden zaten dediğim gibi bu sistemlerde olabildiğince ilk başlarda girip sistem eğer uzun ömür giderse güzel karlarla sistemlerden çıkmayı amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Ki bunu başardığımız birçok site var fakat tabii ki kayıp yaşadığımız birçok site de yine mevcut. Çünkü bu sistemde, bu piyasada hiçbir şekilde hiçbir siteye güven olmuyor. Yani tabii ki mesela adminleri bellidir, şey odur budur. O zaman daha farklı şeyler olabiliyor ama tabii ki şu an genellikle eski adminler gelip çarpmak için yeni site açıyor. Hani gördüğümüz bu. Mesela yakın zamanda biliyorsunuz Lightland sisteminin yeni sistemi vardı. Bir ay bile olmadan sistemi kapatıp gittiler. O yüzden hiç belli olmuyor dediğim gibi, fakat tabii ki eski projelere sahip olan kişiler gelip burada iyi paralar kazandırdığı da oluyor. O yüzden dediğim gibi hiç belli olmuyor ve bu sitelerinde her zaman riski olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Videoyu da sonlandıracağım zaten şimdi. Tekrardan bilgilendirme yapayım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir şekilde yatırım önerisi içermiyor hiçbir videom.
Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bu sitelerde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bu sitelerde kaybedebilirsiniz de kazanabilirsiniz de. Bu dediğim gibi hiçbir zaman belli olmayan bir şey. O yüzden kalkıp da kredi borcuna girip veya farklı bir yerden borç alıp bu tür sistemlere borçla para yatırmayın veya yüksek miktarlarda, üzüleceğiniz miktarlarda yatırımlar yapmayın. Ha tabii ki yapabilirsiniz. Bu tamamen kendi kararınız. Fakat ben burada size bunun tavsiyesini veriyorum. Çünkü bu sistemlerde garanti kazanç diye bir şey yok. Hani bu yüzden mesela sistem patladığında içeride paranız kalırsa üzülen siz olursunuz. Bu nedenle ben her zaman üzülmeyeceğim, elimden çıkarabileceğim paraları yatırmaya çalışıyorum. Ama tabii ki bazen çok güveneceğim bir sistem olur. Ona çok yüksek yatırım, o ayrı mesele ama şu anlık şu piyasada bu sistemlere üzülmeyeceğim miktarlarda yatırımlar yapmaya çalışıyorum dediğim gibi dostlar. Videomu tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.